Arkadaşlar merhabalar. Ee, şimdi sizlere bu iki görsel üzerinde perspektif yazı nasıl yazılır onu tarif edeceğim. Aynı zamanda gerçekçi bir yazı olmasını istiyoruz. O yüzden eğitime başlayalım. Siz de eğitim bittikten sonra anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi başlıyorum. Bu yola bir yazı yazmak istiyorum ben. Kendi adımı yazıyorum mesela örnek olsun diye. Şöyle ortalama kendime göre ayarlıyorum boyutunu. Ee, bu yol üzerinde duracağı için bu, bu boyutlar, yani ne kadarmış boyutuna bakalım. üç yüz yirmi bir. üç yüz yirmi bir olarak seçtim burayı. Şimdi e, yapmam gereken yazımı seçmek olacak. Yazıyı şöyle seçebiliriz. Yazı katmanı seçiliyken kontrole basıp tamamını seçiyorum. Ondan sonra Edit, Copy diyoruz. Bunu dediğimiz zaman e, bu yazıyı aslında bir kopyasını almış oluyorum. E, yazının görselliğini kapatıyorum. Aynı zamanda seç, seçili hali olan şeyi de iptal ediyorum. Sonrasında yeni bir katman oluşturuyorum. Filter, Vanishing Point. Buraya bastıktan sonra burada kılavuz çizgisi belirliyorum. Şöyle yapalım. Şu mavi olmasına dikkat edelim çünkü Photoshop sıkıntı yapabiliyor. Böyle mavi olduktan sonra seçtiğimiz yerler uygulamamız güzel olacak demektir. Yanlış seçersek şayet, mesela böyle seçtik, kırmızı, Photoshop bizi uyarıyor kırmızı şeyle. Bu şekilde mavi olmasına dikkat edeceğiz. Ondan sonra kopyalamış olduğum yazıyı kontrol V diyerek buraya yapıştırıyorum. Ondan sonra şöyle, hatta şöyle yapalım. Biraz küçük gibi oldu. kontrol T yapıp bunu biraz böyle büyütebiliriz. Hani göze biraz daha güzel görünmesi açısından şöyle olabilir mesela. Şey diyorum. Şimdi yazımız sırıtıyor değil mi? Bu sonradan yazılmış olduğu gayet belli. Biz bunu biraz daha fotoğrafımızla uyumlu hale getirmemiz gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Böyle bir konumunu ayarladıktan sonra şuradan biraz opasitesini kısıyoruz. Bir saniye. Böyle bir ayar yetmiş sekiz yeterli. Sonrasında e, layer katmanına, yani bu e, yazımızın bulunduğu katmana iki kere böyle sağ tarafına tıklıyorum. Tıkladıktan sonra bu ekran açılıyor. Bu ekrana e, bir, bir farklı şekilde de giriş daha var. O zaman sağ tıkladıktan sonra böyle sağ tıklayıp Blending Options da diyebilirsiniz. Yani şuradaki ayar gelecek. Şöyle. Bu, bu ana ekranda olmamız gerekiyor. Bu en alttaki kısımdan Şöyle yapmayacağız. Bu şekilde değil de şöyle alt tuşuna bastıktan sonra şuradaki kulakçığı, bak şurada belli olur. Kulakçığı oynatacağız. Bakın görselde değişiklik oluyor. Zeminle uyumlu hale geliyor. Öyle söyleyeyim. Şuradan da beyaz kısımları, patlayan ışık kısımlarını buradan oynuyoruz. Gözümüze güzel gelecek, yani görselle uyumlu hale gelene kadar bu ayarlarla oynayabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şu an güzel görünüyor. Okey diyorum. Buradan çıkıyorum. Sonra burada ayarlardan overlay var. Overlay'e de bastıktan sonra yazı tamamen görselle bir bütün gibi. Sanki böyle e, zemine yazılmış da bir silüet halinde kalmış gibi güzel bir e, fotoğrafla uyumlu bir görsel haline geliyor. Bu bu şekilde. Bu birinci kullanımı. Bir kullanımı daha var bu perspektif yazının. Onu da şöyle göstereyim. Böyle duvarlara mesela yazılar yazabiliyorsunuz. Burada nasıl yapacağız? Yani böyle geçişli bir yazı yazmak istiyorum. İki duvarda da görünsün. Yine aynı şekilde önce bir yazı yazıyorum buraya. Bu görselin tabi boyutu farklı olduğu için yazı çok büyük oldu. Bunu yirmi yapalım şöyle yazı boyutunu. Yine kendi adımı yazayım. Aynı şekilde kontrol tuşuna basılı tutup zaten bak böyle bir seçim işareti gibi bir şey çıkıyor. T harfinin üzerine basıyorum. Ne oldu? Yazımın içeriğini seçmiş oldu. Aynı şekilde image, pardon edit, edit'ten copy diyorum. Yani kontrol C de diyebilirsiniz buna klavyeden. Hani mantığını öğrenin diye bu şekilde gösteriyorum. Copy dedik. Bunun kopyasını aldık. Şimdi yazıyı yine kapatıyorum. Görünmez hale getiriyorum. Burada yine seçili araç e, görünüyor. Onu nasıl yok edersiniz? Ya şöyle herhangi bir boşluğa tıklayacaksınız veyahut da burada select'ten deselect var. Yani e, seçimi iptal et şeklinde. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu çok önemli değil. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapın. Şimdi yeni bir katman açıyorum. Yeni katman açtıktan sonra, niye yeni katman açıyorum onu da söyleyeyim. Yeni katman açma, açmasam diyelim şu görsel üzerinde devam edecek olsam, buradan uygulamamı yapsam direkt fotoğrafın üzerine uygulama yapıyor. Üzerinde oynama yapamıyorsunuz. Yani tamamen görselle birleşmiş oluyor. O yüzden yeni katman açıyoruz. Yeni katmanımızın üzerindeyken yine filter, vanishing point. Burayı seçtik. Ben öncesinde yapmışım. O yüzden böyle seçili duruyor. Burada sıfırdan beraber yapalım. Önce şuradan bir kılavuz çizgi belirliyoruz. Bu çizgilerden faydalanabiliriz. Bu şekilde şöyle önce bir küçük bir kılavuz belirleyelim kendimize. Hı. Olmadı. Tekrar bir daha yapıyorum. Kırmızı göründüğü için tekrar yapacağım.
Şu şekilde çizgileri kaçırmayın. Heh. Böyle olduktan sonra bu şekilde bu tarafa çekiyorum. Photoshop kendisi zaten şeyi belirliyor. Katmanı seçiyor. Şuraları biraz düzelteyim. Şu köşelerden de yine düzeltme yapalım. Heh. Şurayı da biraz heh, şimdi oldu. Şimdi e, bu tarafa da bu ızgaraları geçirmemiz lazım. Direkt çekersek bu şekilde farklılık oluşuyor. Ne yapacağız? Bunu düzeltmek için kontrole basacağız. Kontrole bastıktan sonra bu tarafa doğru bir bakın şimdi seçim yapabildik. Şimdi ne oldu? Birebir aynısı olmadı. Ne yapacağız? Yine kontrole basıp şu köşelerden eğme yapacağız. Kontrole basılı tutup ızgaraları bu şekilde yatay hale getiriyoruz. Şurayı kapatıyoruz. Ne oldu şimdi? İki tarafı da seçmiş olduk. Görselimizi kopyalamıştık. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, tekrar görseli kısa yol tuşlarımızla buraya yapıştırdık. Bakın yazıyı aldığım an direkt otomatik görselimde bu şekilde iki tarafa da geçmiş oldu. OK diyorum. Yine bakın tamam yapıştırdık yazıyı ancak burada çok bariz bir sonradan yazılmış bir yazı olduğu belli. Biz aynı aynı şeyleri kullanacağız yine. Ne yapacağız? Buradan opasitesini kısabiliriz. altmışlar, yetmişler yeterli. Buradan yine overlay, overlay seçeriz. Overlay ve overlay veya soft light da diyebilirsiniz. Ben overlay seçiyorum. Overlay seçtikten sonra yine aynı şekilde e, arka planla bir bütün oluşturması için iki kere tıklıyorum buraya. Sonra buradaki kulakçıkları ortaya doğru getiriyorum. Böyle görseldeki farklılığı anlarsınız belki. Böyle arka planla biraz daha uyumlu hale geliyor. Burayı da aynı şekilde uyduralım. OK dedikten sonra bu şekilde arka planla uyumlu bir görsel elde etmiş oluyoruz. Bunun kullanımı bu şekilde. Siz de tabii farklı görsellerde kullanabilirsiniz, geliştirebilirsiniz. Mantığını anlamanız açısından bu şekilde anlattım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılar.